Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün yine tüylerinizi diken diken edecek korku videolarıyla karşınızdayım. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videomuzla başladık. Yine bir Arap YouTuber'ın ilginç yaşadığı anları kaydediyor.
أنا متأكد البيت ما في أحد، عشان كذا أصلا السيكل هذا ما كان هنا، أنا متأكد يوم دخلت ما كان هنا.
18 yaş üzeri için uygunmuş video bu arada.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم.
O bisiklet kendiliğinden yerinden oynuyor, şaka gibi.
طب اتحرك.
Bu arada kesit kesit böyle hazırlanmış videolar bunlar. Bakalım başka neler var.
إذا بتقدر حركه كمان مرة.
O kapı kendiliğinden kapanacak değil mi şimdi? Yani yüzde biliyorum ya, biliyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kapının arkasında biri olma ihtimali var mı peki? Yani bu tarz bazı videolar kurgu olabiliyor. Bak bakayım.
بسم الله، بسم الله.
Anam kimse yok.
طلع هاي كمان تتحرك. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم.
Vallahi kimse yok. Sürekli bir ses geliyor. Sürekli bir yerlerden ses geliyor. Sürekli kapılar açılıp kapanıyor.
بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
O ne lan? Bir şey diyeceğim. Burada nasıl durmaya devam edebiliyorsunuz peki?
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Abi ne cesaret ya. Bak adam bir köy evine geliyor resmen, böyle garip bir yer.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Terk edilmiş bir yer.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Ama yani bu cesaret inanılmaz bir cesaret.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Oha! Gördünüz değil mi? Bir şey diyeceğim, bu normal değil. Evin odadaki bütün yerdeki eşyalar bir anda kendiliğinden fırladı. Bu normal değil arkadaşlar bu. Burada ne oluyor? Şuna baksın, adamların girdikleri yerlere bak.
في أحد؟
Bu ses ne?
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ananın bak arkadaşlar, masa kendiliğinden hareket ediyor. Şaka mı bu? Hani etrafında bir insan falan da yok o itiyor desem.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Normal mi bu sizce?
لا إله إلا الله،
Değil. Değil, normal değil bu.
لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Bak bak bir şey. Biri oğlum, bir ip falan mı var ya? Yo, hiçbir şey yok. Kim çekiyor bunu? Bak şuna bak.
حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
Her şey kendiliğinden hareket ediyor.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا الله.
Gerçekten inanılmaz.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Sürekli bir kapı aç. Kuyu mu bura? Abi kuyunun içine baksana, %100 bir şey vardır kuyunun içinde.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Adam bir de bildiği tüm sureleri okusa belki bir etki edecek ama sadece bir tane sure okuyor.
يا جماعة صوت بنتي. شهد؟
Duyuyorsunuz değil mi? Bak bak.
شهد وين انتين؟
Bak. Küçük bir çocuk sesi gibi bir ses geliyor.
شهد؟
Adam öldü herhalde. Bak gülüyor bak. Çarptıktan sonra gülüyor bir şey. Başka bir video. Bu arada bu adam böyle sürekli böyle terk edilmiş yerlere giriyor arkadaşlar.
بسم الله.
O neydi?
يعني ولا لا؟ بسم الله. بسم الله.
Vallahi bir şey var bu sefer. Yemin ederim bir şey var. Bak kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Bak bak. Bir şey diyeceğim. Abi bir anda o odaya girmen yok mu? Ama yok, o imkansız. Ben olsam ben de girmem yani. Başımı belaya niye sokayım?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya çarpılırsam oraya girerken?
يا حسان يكون واحد فايت هون بينام.
Baksana adamın sakinliği beni bitiriyor ya. Bak adam resmen abi bir şeyler görüyor. Bak bu kadar sakin kalamazsın ya.
يا حبيبي عمو
Come to Dubai.
يا حج.
Ya habibi, bekletme sevdiğini. Dünya dönüyor ama günler dönmüyor geri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya habibi. Arkadaşlar biraz korkularınızı dindirmek için böyle bir şey yaptım. Oğlum biri inliyor ya. Biri böğürüyor ya. Baksana şunlar abi. Bak bak.
يا طلع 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 اظافره بايده بحط الحيط.
Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas
اساعدك بشيء؟ ولا شيء، جاي اصور انا. مين انت؟ انت شو بتعمل هون؟
diyeceksin ve bütün...
ليش هيك بتعمل؟ بسم الله الرحمن الرحيم.
Ne yapıyor? Saçını tarıyor gibi bir şey yapıyor böyle. Şöyle şöyle yapıyor.
بسم الله.
Ne gördün lan? Ben görmedim bir şey.
بسم الله.
Ben bir şey görmedim.
Arkadaşlar burada bir şey gören var mı? Ben göremedim. He tamam gördüm. Simsiyah saçlı, bak gözleri parlıyor orada sandalyenin hemen arkasında.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Oğlum bu normal bir şey değil ya bu. Bu ciddi normal bir şey değil. Bak burada da birisi define arıyor. Define ararken çıkan şeye bak. Allah'ını seversen bu ne?
ما شاء الله خير وجهك
Allah'ım kafayı yersin ya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bak. Bak taşları kaldırıyor.
بسم الله الرحمن الرحيم. حجي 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 حجي.
Allah belanı vermesin ya. Arkadaşlar bu şey olabilir mi hani? Tılsım falan oluyor ya. O tarz bir şey olabilir mi diye düşünüyorum.
حجي
Hani mesela define arayanların başına hep tılsımlı bir şeyler geliyor ya. Acaba o tarz bir şey mi düşüyor? Bak şuna bir bakar mısın? Bir eve giriyorsunuz, terk edilmiş, karşınıza şöyle bir karı çıkıyor. Gülüyor size. Bak konuşuyor bir de bak.
نعم.
Ne diyor anlamıyorum ki. Arapça bilmiyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Cevap yok.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ne oluyor? Sakin olun, beni de korkutuyorsunuz ya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Şuna bir baksana, Allah'ını seversen kafayı yersin.
لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
Vallahi kafayı yersin. Şuna bak. Oğlum köpek değil mi lan o?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Köpek yüzü o bildiğin. Yok kadınmış.
بسم الله الرحمن يما.
Yemin ederim ilk başta köpeğe benziyordu arkadaşlar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Vallahi inanılmaz ya. Şu adam ne kadar sakin kalıyor. Bu kadar sakin kalabilmesi normal değil. Bu ne?
فاطمة
Fatma. Fatma abla dur, nereye gidiyorsun? Fatma ablaya sanırım cinler musallat oldu.
فاطمة
Fatma abla.
فاطمة.
Aha bayıldı karı.
صوت طلع قسما بالله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. في صوت طلع هون وطلع هاي بتهز كمان.
Ne var üstte?
يما
Ya ben hiçbir şey görmedim ya. Ne gördüm bir dur.
يي بسم الله.
Replay alalım bir. Biri mi var lan orada? Varsa çıksın. Çocuk oyuncağı değil bu iş.
بسم الله، بسم الله، لا اله الا الله.
Fark ettiniz mi? Sürekli arkadaşlar böyle bir kapıya vuruluyor. Durmadan bir kapıya çarpma sesi geliyor böyle. Yani bazı korku videolarında artık hep ben şey görüyorum böyle. Sürekli bir kapı vuruyor, bir ses geliyor falan filan. Bazen insana bu şeyi düşündürüyor. Acaba kurgu mu falan diye düşündürmüyor değil. Ya bazen böyle olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.